Bismillahirrahmanirrahim. Basına ve kamuoyuna. 21.4.2013 Pazar günü Diyarbakır'da Nevruz alanında Peygamber Sevdalıları Platformu tarafından yapılması planlanan Kutlu Doğum Programı Diyarbakır Bağlar BDP'li Belediyesi'nin engeline takılmıştır. Gerek Nevruz alanları, gerekse alanlarda kurulu platformlar hiçbir belediyenin veya kurum ve kuruluşun özel mülkü değildir. Bunlar tamamen kamuya ait yerlerdir ve kamu hizmetinde olması gerekir. BDP'li belediyelerin etkinlik alanlarını ideolojik nedenlerle Diyarbakır Peygamber Sevdalıları Platformu'na tahsis etmediğini düşünüyoruz. Ve Kızıltepe STK'ları olarak Bağlar Belediyesi'ni kınıyoruz. Diyarbakır Bağlar Belediye BDP'li belediyeyi sağduyulu davranmaya davet ediyoruz. Tüm BDP'li belediyelerin halkın Müslüman hassasiyetlerini göz önünde bulundurmalarını tavsiye ediyoruz. Ayrıca Kızıltepe STK'ları 21 Nisan 2013 Pazar günü Diyarbakır'da yapılacak Mevlüt programına katılacağımızı deklare eder ve bütün Kızıltepelileri Diyarbakır'da yapılacak Mevlüt programına davet ediyoruz. Ve ayrıca 9.4.2013 Diyarbakır Dicle Üniversitesi'nde çıkan olayları Kızıltepe STK'ları olarak benimsemiyoruz. Olay çıkarma çabası içerisinde olanların derin yapıların maşası olduğuna inanıyoruz. Fakat her şeye rağmen herkesi sağduyulu olmaya davet ediyoruz. Teşekkür ederiz.